Herkese merhaba.
Videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün ne oynuyoruz tencere?
Bugün balık olma oyunu oynayacağız.
Evet arkadaşlar, bugün balık olacağız ve parkur yaparak pet shop'tan kaçmaya çalışacağız.
Kaçacağız ama nereye gideceğiz?
Balık olduğumuza göre tabii ki denize gideceğiz.
Haklısın. <laughs> O zaman başlayalım.
Şimdi bir akvaryumun içindeyiz ve burada arkadaşlarımız da var.
Oo, ne güzel takılıyorlar.
Balık heykeli de var.
Aha, Pet Shop'un sahibi geliyor.
Ne yapacak acaba?
Bilmiyorum ki. Yem vermeye gelmiş olabilir.
Aha, birini aldı.
Satmaya götürüyor galiba.
Bizi de alacak mı acaba?
Eğer bizi alırsa kaçmaya çalışırız ve yakalayamaz. <laughs> Aha, diğerini de aldı.
Eyvah, biri daha gitti.
Tek başımıza kaldık ya Ahmet abi. Ne yapacağız burada? Zavallı balık tek başına kaldı. Arkadaşları da kalmadı, çok üzülüyordur şimdi. Üzülme balık kardeş. Biz seni kurtaracağız buradan.
Evet, şimdi başladık arkadaşlar. Buradaki gördüğünüz pet shop'tan kaçmamız lazım. Burası nasıl bir pet shop ya?
Bizi çatı katında bir depoya getirmişler.
Evet, bildiğin depo gibi. Bu arada bak, şu karşımızda gördüğünüz denize doğru gitmeye çalışacağız ama yolumuz çok uzun gibi tencere ya.
Olsun Ahmet abi, biraz gezmiş oluruz.
Neyse, bir şekilde gitmeye çalışacağız.
<laughs>
Bu arada şu gördüğünüz fanusla böyle gidebiliyoruz. Bak, top gibi bir şey koymuşlar ya bizi. Daha büyük bir şey yok muydu?
İçinde balık olan bir top çok değişik olurdu. <laughs> Ama topa vurduğun gibi kırılır.
Bu arada bu turuncu şeyler checkpoint. Bunları ala ala böyle gideceğiz. Mesela şu an öldüğüm zaman buradan başlayacağım. Ama buradan nereye gideceğim ben? Bu arada aşağı düştüğümüz anda fanus kırılıyor ve tak diye ölüyoruz.
Yok yok, biz hiç düşmeden devam edelim.
Buradan şuraya mı gideceğiz ya? Şu paketlerin olduğu yere gideceğiz galiba.
Büyük ihtimal orası. Çünkü başka yol yok.
Düşme lan Allah.
Ha?
Hı, tamam.
Düşüp öleceğiz sandım.
Şuraya düşsem ölür müyüm? Aa oğlum, şurada bir balık daha var lan benim gibi.
Bizim arkadaşımız olabilir o. Yanına gidelim.
Aa, ölmedim, tamam. Tencere şuna bak. Kardeş selamünaleyküm.
Rahat bırakın beni.
Bu da mı kaçmaya çalışıyor ya?
Bu biraz yaşlı balık gibi. Boş verelim bunu, gidelim hadi.
Aa oğlum, akvaryuma bak lan. Arkadaşlar şuraya bak. Burada bir büyük akvaryum var. Biz küçücük şeye koymuşlar ya.
Biz denize gidiyoruz, sen akvaryum diyorsun ya. <laughs>
Neyse tencere, kaçmaya çalışalım da buradan nereye gideceğiz? Yani şurada kapı var, gel.
Sonunda bu depo gibi yerden çıkıyoruz. İçim daralmıştı zaten.
Evet, Japon balığı olduk.
Peki bu balığın bir ismi yok mu?
Balığımızın ismi yok.
Tipimiz aynı kayıp balık Memo'ya benziyor.
Memo mu? Kayıp balık Nemo olmasın o?
Aa, evet, karıştırmışım. <laughs> Arkadaşlar, balığımızın ismi ne olsun? Yorumlara yazın.
I am fish. Arkadaşlar balık olduk ve kaçmaya çalışacağız. Bak, checkpoint'i de gördüm şurada. Şimdi buradan karşı çatıya geçeceğiz.
Ama karşı çatıya nasıl geçeceğiz?
Bak buradaki kablolar, bunlar köprü gibi. Öf, geçtiğimiz yollara bak be. Ama buradan aşağı bir düşsek var ya, çat diye.
Çat diye yere yapışırız, evet. <laughs>
Ya bu da hızlanınca durmuyor. Tamam, bu checkpoint'i de aldık. Bu arada böyle sert bir yere çarptığımız zaman da yavaş yavaş çatlıyor şey. Akvaryum mu ne denir? Fanus mu?
Biz top diyelim, boş ver. <laughs>
O ne diyor lan?
Oo, mahallenin ablaları dedikodu yapıyor galiba.
Ne konuştular be, kafam şişti.
Anlamıyorum, zaten İngilizce konuşuyorlar. <laughs>
Neyse, buradaki checkpoint'i de aldık.
Arkadaşlar, Ahmet abi checkpointleri alırken siz de videoya like atmayı unutmayın. Sizlerden bir sürü like bekliyorum.
Evet arkadaşlar, herkes like atmayı ve kanalımıza abone olmayanlar varsa da abone olmayı unutmasın derken biz de şuradan şu checkpoint'i alalım. Yakınmış zaten. Allah.
Patlayacak sandım tencere. Bak şu hallara düştüğümüz zaman bir şey olmuyor. Hallar yumuşak olduğu için hiçbir şey olmuyor bize. Hallara düşebiliriz. Bu checkpoint'i de aldık. Vallahi checkpoint'leri görmekte zorlanıyorum var ya. Ben doğru mu gidiyorum ya? Sanki yanlış yere gidiyorum ama. Bu arada şu çok yavaş hareket ediyor ya. Bak 2 saattir dönmeye çalışıyorum, dönmüyor bak.
Sanki tır çeviriyoruz. <laughs>
Dön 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 dön. Şuradaki kabloya gireceğiz. Böyle.
Yavaş yavaş.
Oh.
Biraz daha hızlı gelsen aşağı uçuyorduk.
Harbiden az daha düşüyorduk. Oo ama çok güzel gidiyoruz baksana ya. Balığın beyni dönmüş olabilir ama.
Yok yok, keyfi çok yerinde onun. Baksana minnoş minnoş duruyor.
Baksana balığı.
<laughs> Zavallı balık neler çekti akvaryumun içinde. Balığın midesi döndü ya.
Harbiden balığın midesi bulandı ya. Aha gelmişiz. Şu checkpoint'i de al. Tamam bunu da aldık. Aa oğlum denize gelmişiz lan, çok az kalmış.
Oo, çok az kaldı balık kardeş, dayan.
Buradan nereye gideceğiz ya?
Galiba şu kenardan gideceğiz.
Aa aşağı düştüm.
Obala.
Ah, kalbim acıyor.
Tencere ölüyoruz. Hayır.
İlk defa düştük. Neyse, checkpoint var en azından.
Şuraya çıkacağız. Az önce ben çıkamadığım için aşağı düştük.
Ben söylemiştim sana ama duymadın beni.
Tamam buradan da bu tele gideceğiz. Bak bu tel çok iyi ya. Köprü gibi.
<laughs> Evet, kaydırak gibi kayıyoruz. Hem de çok rahat, kendi kendine gidiyor.
Balığın içeride biraz beyni dönüyor olabilir ama yapacak bir şey yok.
<laughs>
<laughs> Şuna baksana, beyni döndü ya.
Balık kardeş azıcık daha dayan, denize gelmemize çok az kaldı. Şu kadınlar da bir susmadı ya.
Bu arada baksana şu telden gitsek galiba denize ulaşmış oluyoruz.
Oo, çok az kalmış, o zaman neredeyse bitirdik. Arkadaşlar çok az kaldı, sona doğru geliyoruz. Biz giderken siz de videoya like atmayı unutmayın.
Şimdi şuradaki tele mi? Aynen şuradan hop diye atladık. Vallahi bu teller çok iyi ya.
Geliyoruz Deniz, bekle bizi.
Tamam checkpoint şurada.
Oo arkadaşlar, denize atlayacağız birazdan, hazır mısınız?
Ama hop çiçeğe düştük.
Çiçek olmasa patlamıştık, hayatımızı kurtardı.
Aa baksana fanus çatlamış. Biraz şöyle kenarlara çarpsam patlayacak büyük ihtimal.
Bak ya, duvara çarptırıyor bizi.
Ne yapıyorsun ya?
Neyse çarpmayalım da ölmeyelim.
Evet, bunu çarptıktan sonra söylemen çok mantıklı oldu. <laughs>
Bu arada arkadaşlar bu oyunu sevdiniz mi? Sevdiyseniz ikinci bölümü gelecek. Yorumlara yazmayı unutmayın. Ve nereden gideceğiz?
Evet arkadaşlar, oyunun devamı gelsin mi? Yorumlara yazın.
Buradan aşağı mı atlayacağız? Ha aşağıda halı var. Şey halı demiş. Ama oğlum atlayacağız da yol lan bura. Araba geçmesin. Hayır.
Eyvah.
Hayır ya. Tencere araba ezdi bizi.
Ya balık da ölseydi, iyi ki bir şey olmadı.
Tamam ya bu sefer geçeriz bak. Bu sefer ölmeden geçeceğim.
Arabalar çok tehlikeli, dikkat et.
Yine çok araba geliyor ama şöyle geçersem koş lan koş. Hayır gelme.
Ah be.
Ya altından teker değmedi bize ya. Nasıl patladık?
Çok kötü oldu.
Yine ölmüş olabiliriz ama bak bu sefer geçeceğim. Ama şuna çarpmazsam.
Hayır geliyor.
Aha altından geçtim. <laughs> Tencere gördün mü?
Oha çok iyiydi, az kalsın yine ölüyorduk.
Araba gelmiyor. Vallahi geçtik. Vallahi çok iyi geçtik arkadaşlar. Arabanın altından geçtik ama patlamadık.
Biraz da şans bizden yanaydı. <laughs>
Evet biraz şanslıydık. Neyse şuradan suya atlayacağım. Nereden? Şuradan geçer miyim? Geçerim değil mi?
Sonunda denize geldik be. Kurtuldun balık kardeş.
Arkadaşlar denize geldik. Atla bakalım hop. Vallahi bitirdik. İyi bitirdik ha. Tam tamına 10 dakikada bitirmişiz. 10 dakika 5 saniye.
Bence daha iyi olabilirdik ama olsun. Bir sonraki bölümü daha hızlı bitiririz. Arkadaşlar bu oyunun devamı gelsin mi? Yorumlara yazın. Ve videomuzu buraya kadar izleyen herkes yorumlara sarı kalp atsın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ekranda çıkan diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Bay bay.